Belediye Kütahyaspor hazırlıklarını tamamladı, sahasında üç puan almanın hesaplarını yapıyor. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor Lig'in on beşinci haftasında evinde Hendek Spor'u ağırlayacak. Son antrenmanını gerçekleştiren Mavi Lacivertlilerde sakat Veli Kızılkaya ve kart cezalısı Ali Mert Işık dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Maç öncesi açıklamalarda bulunan Belediye Kütahyaspor Sportif Direktörü Abdi Aktaş, Hendek Spor maçının önemini bildiklerini ve hazırlıklarını tamamladıklarını belirtti.
Maçın önemini biliyoruz. Son üç hafta bizim için çok önemli. Bu üç haftada da üç, dokuz puan almak istiyoruz. İnşallah bu hafta çok önemli bir maçımız var saha içeride Hendek'le. Yenersek önümüzün açılacağını düşünüyorum. Ondan sonrasını düşüneceğiz. Çocuklar çalışıyor. Moralleri yerinde. Siz de görüyorsunuz, hafta başından beri zaten takip ediyorsunuz. Eğer önüm, yarınki maçı kazanırsak önümüzün açık olacağını düşünüyorum ben. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. İyiyiz.
Eksik oyuncularla ilgili bilgi veren Aktaş şunları kaydetti.
Çift kalede de işte tam kadro çalışabilme fırsatını bulduk. Tabii Veli sakatlandı. İnşallah en kısa sürede iyileşir. Yani bu uzun, büyük bir şey yok ama yarınki maçta kullanamayacağız. Onun dışında bir Anıl ve Veli'nin dışında bir eksiğimiz, bir de Ali Mert var, kırmızı kart cezalısı. Onun dışında bir eksiğimiz yok.